Bir dakikada İsviçre şehirleri ve özellikleri. Öncelikle ben Alp dağlarını görmek için geldim diyorsanız İsviçre'ye uğrayacağınız yer Bern yaylalarından Lauterbrunnen olmalı.
The skyscrapers causing vertigo.
Burası doğası ve şelaleleriyle ünlü bir yer.
The countdown begins in Tokyo.
Burada direkt dağların içinden yürüyüş yapabiliyorsunuz. Şelaleleri yakından gözlemleyebiliyorsunuz. O yüzden en güzel manzaraları burada yakalayacağınızı düşünüyorum.
twenty-seven days alone means twenty million ways to cope without you.
Eğer ben bu dağların içinde küçük bir Heidi olmak istiyorum diyorsanız Heididorf'a uğramayı sakın unutmayın. Köyü baştan aşağı Heidi'nin köyüyle aynı olacak şekilde dizayn etmişler.
I'm in a reckless fever, a love-struck girl, I teased her, thought I'd never leave her.
Son derece tatlı bir yer, kesinlikle öneririm. Eğer ben böyle canlı bir şehir hayatı istiyorum diyorsanız Interlaken'e uğrayacaksınız. Çok fazla turist olduğu için burada birçok farklı etkinlik yapılıyor.
Quite the job you've done on me, sir.
Tabii ki de İsviçre'nin her yerinde olduğu için doğası da bir ayrı güzel.
You've been hosting parties in my mind.
Birçok farklı mekan olduğu için burada İsviçre fondüsü ve İsviçre çikolatası yemeyi unutmayın.
I'm working overtime to have you in my world.
Onun dışında zaten çok fazla dışarıdan yemenizi önermiyorum. Fiyatlar malumunuz.
Oh, what a curse it is to be a lover girl.
Ben biraz daha sakinlik istiyorum ama hem şehir hayatı olsun hem de doğası güzel olsun diyorsanız Thun'a hoş geldiniz. Burası benim favorilerimden, çok tatlı ve sevimli bir şehir. Aynı zamanda bu soğuk suya kendinizi atmayı o kadar çok isteyeceksiniz ki.
Forced to get creative, wrote my